Kurban Bayramı'nı doğru buluyor musunuz? Kan akıtma bayramı. Murat. Şimdi şöyle bir gerçek var. Kurban Bayramı olmasa da millet hayvan kesecek mi? Kesecek. Yiyecek mi? Yiyecek. Ben Adana dürüm, kebap, beyti yiyor muyum? Yiyorum. Seviyorum yani. Hani Kurban Bayramı olmasa da bu hayvanlar kesilecekler. Bunu bir bayram adı altında, dini bir ibadet adı altında yapmak, toplu halde yapmak ve yiyecek bulamayanlara, fakire fukaraya dağıtmak, yani yardım etmek iyi bir şey bence, okey. Sadece bu bayramın suistimale fazla açık olması problem. Yani ben çocukken mesela sokaklar kan gölüydü. Her caminin arka bahçesinde 100 tane hayvan kesiyorlardı. Millet kendi apartmanının önünde hayvan kesiyordu. Bilen de yapıyordu, bilmeyen de yapıyordu. Yani millet kasaba para verip de ona yaptırmıyor ki. Her eline bıçak alan ben bu işi yaparım zaten deyip hayvan kesiyor. Kesemiyor, işkence çektiriyor, yarım saatte beceremiyor, öldüremiyor hayvanı. Onun çığlıklarını dinliyorsun yani. Sokağa atıyor veya leşini, kafasını, şunu bunu. Yani adeta katliam yapıyorlar. Çocukken çok iğrençti. Öyle görüntülerle büyüyüp de nasıl kafayı yemedik bilmiyorum. Şu anda biraz daha düzeltmişler. Mezbahalarda toplu bir şekilde yapılıyor veya kasap olmayanlara kestirmiyorlar. Olabildiğince en azından önlem almışlar. Şu an daha okey ama 20 sene önce, 30 sene önce çok daha farklıydı. O zaman gerçekten bu bayram değil, rezaletti yani. Ne kadar iyileştirsek, ne kadar hayvanlara acı çektirmeden düzgün bir şekilde, olabildiğince yumuşak bir şekilde bunu halletsek o kadar iyidir. Ama en nihayetinde öldürüyorsun. Ha, öldürmenin de yumuşağı şeyi yok yani. Ha 10 dakikada kesmişsin, ha 1 dakikada kesmişsin. Sonuçta ölecek o hayvan. Eğer vegan olsaydım veya vejetaryen olsaydım çok zoruma giderdi. Bayağı hater olurdum yani bu bayrama karşı ama ben zaten et tüketiyorum. O yüzden de pembe götlük yapmayacağım. Yalandan duyar da kasmayacağım. Ben olabildiğince et yemeyi seven bir insanken ya hayvanları da öldürmeyelim ayağı yapmayacağım burada. Ha keşke hiç ölmeselerdi. Keşke yapay etle bir şekilde herkes yaşayabilseydi. Keşke hayvan öldürmeden de aynı gıdaya, aynı proteine ulaşsaydık. Bir tek sebzeyle falan olmuyor çünkü. Yöntemler var biliyorum, evet. Ya onun yerine şu kadar sebze yiyince veya bir kilo bilmem ne yiyince aynı besini alıyormuşsun. Ama bir tek ette olan amino asitler de var yani, ne yaparsan yap. Hani et dışında bir yerden alamayacağın şeyler de var değil mi? Ve gene dürüst olayım, amino asitler veya aldığım protein çok da umurumda değil. Ben tadını seviyorum. Et güzel abi, en sevdiğim gıda. Bu yüzden de hani Kurban Bayramı duyarı kasmayacağım. Bence düzgün kullanıldığı sürece, hayvanlara işkence edilmediği sürece ve gerçekten de kesilen etler fakire fukaraya ihtiyacı olana dağıtıldığı sürece iyi bir şey. Ama işte 2000 sene öncesine baktığında millet insan öldürüyordu ya. <laughs> İnsan kurban ediyorlardı. O yüzden hayvan kurbanı gene iyi. Yani iyisini bulduk. Bokunu çıkartmayalım diyelim. Hazreti Yusuf'un Mısır tarihinde arkeolojik herhangi bir bulgusu var mıydı? Yok. Yusuf'tan bahseden hiçbir kaynak, hiçbir belge yok. Antik Mısır hakkında 10 tane kitap okudum. Boru değil yani, 5000 sayfadan fazla araştırma yaptım. 8 saate yakın YouTube videosu paylaştım. Bayağı bir baktım arkadaşlar. Aylarca baktım yani. İlk Ejiptologlardan en modern Günümüzün Egiptologlarına kadar kim ne yazmış okudum. Ateistin de kitabına baktık, Hristiyanın da Yahudinin de kitabına baktık. Hani adam yaşadı demek isteyenlerin de kitabına baktık. Yaşamadı diyenlerin de baktık. Yok. Yaşadı diyenler bile bir şey göstermiyor ki. İsim uyduruyorlar. Olmayan bir vezir uyduruyorlar. Olmayan bir katip uyduruyorlar. Olmayan bir papirüsten bahsediyorlar. Öyle bir papirüs yok. Öyle bir müze yok. Yani yalan dolan genelde. Dini kaynaklar öyle bir karakterden bahsediyor. Arkeolojik ve tarihsel kaynaklar bahsetmiyor. Yani bir de dizi yapmışlar. Akhenaton'u onun devrindeki firavun yapmışlar. Akhenaton sözde tek tanrı inancını Yusuf'tan öğrenmiş falan. Öh be kardeşim. Ulan bari firavuna iftira atmayın ya. Akhenaton ya babasından, dedesinden, bir önceki krallıktan kalma bir inancı almış, resmileştirmiş yani bu onun kendi keşfi değil ki. Tek tanrı inancı Akhenaton'la ortaya çıkmış da değil. Ondan önce de zaten gizli olan diye bir kavram var, videolarımda anlattım. Adam almış, rahiplerin kendi içinde konuştuğu, ezoterik bağlamda böyle gizli bilgi gibi tartıştığı şeyleri resmi din yapmaya kalkmış, herkese duyurmuş. Kalkıp da bu adam bunu Yusuf'tan öğrendi diye yalandan kendi peygamberlerini oraya entegre etmeleri büyük bir acizlik, sahtekarlık yani. Yusuf diye bir adamın yaşadığına dair hiçbir şey yok ortada. Dini kayıtlar dışında. Onlar da zaten yüzlerce yıl sonrasında kaleme alınmışlar ve iddiadan ibaretler. Yusuf'a dair hiçbir bulgu yok. Yok. Var diyen yalan söylüyor. Net yalan söylüyor veya çarpıtma yapıyor. Mesela Musa için de şey diyorlardı. Tutmosis diye bir firavun var. Tutmosis Musa olabilir. Tutmosis Moses benziyor. Ulan Ahmose diye firavun da var. Onu da o zaman Musa yapalım. Millet çaresizlikten belge uyduruyor. Alışkınız. Yemeyin, okuyun. Yani kendiniz okuyun. Bak İsa ile alakalı videoyu bu hafta paylaşacağım. Musa hakkında zaten paylaşmıştım. Belki hani ileride Yusuf hakkında da paylaşırım, hatta yazayım. Okültizm, ezoterizm bunlar hakkında ne düşünüyorsun? Şimdi bütün devletlerde, bütün imparatorluklarda bir halkın inandığı resmi din var, avam dini. Bir de müteşabih, böyle yoruma açık, gizli ilim diyebileceğimiz havas dini var. Alim ulemanın, evliyanın, böyle okuyan, araştıran, aklı başında insanların böyle varacağı bir nokta. Fakat ezoterizm, okültizm veya tasavvuf, bütün bunlar aslında milletin dinden çıkmak istemeyişinden ibaret. Dini öğreniyorlar, araştırıyorlar, onlarca kaynağa ulaşıyorlar ve halkın inandığı basit din onlara yetmiyor. Ama adamlar dinden çıkmak da istemiyorlar. O kadar öğrenmişler. Diyorlar ki Adem'le Havva alegorik olsun. Ya Adem'le Havva yaşamış iki insan değil de bir şeyin betimlemesi olsunlar, metafor olsunlar. Adem zihni, Havva algıyı, yılan zevki, ne bileyim başka şeyleri sembolize etsinler ve biz bunu başka bir hikaye olarak yorumlayalım. Ya da Nuh tufanı gerçekte yaşanmış bir hikaye olmasın, hırsla, çöküşle alakalı, çok yükselmiş medeniyetlerin en sonunda kibirlenirlerse eğer cezalandırılacaklarıyla alakalı bir öğreti olsun. Ya da peygamberlerin hikayeleri o kadar da basit olmasın. Mesela Yunus peygamber neymiş? Bir tane balığın karnında 3 gün yaşamış da bilmem ne. Öyle bir şey yok. Biz ne diyelim? Babil sembolü balık olan bir medeniyetti. O zaman Yunus peygamber Babil'de 3 gün kaldı. Böyle diyelim. Ya da Musa Kızıldeniz'i ikiye bölmüş değil mi? Mucize. Mucize var demeyelim de diyelim ki Mısır'ı ikiye bölmüş. Aşağı Mısır ve yukarı Mısır olmak üzere orada bir darbe yapmış, bir devrim başlatmış ve Mısır parçalanmış. Yani Mısır'ın kuvvetini ikiye bölmüş. Musa asayı fırlattığında bu yılan oldu. Bilime uymuyor. Millet buna inanmaz. Ve çok da basit. Ne diyelim? Mısır'da asa kuvveti sembolize eden bir şeydi. Demek ki Musa'nın kuvveti Firavun'un kuvvetinden daha büyüktü. Bu yüzden de onunla giriştiği mücadelede onu yendi. Yani bir asa yılan oldu falan böyle bir şey yok. Her şeyi olabildiğince mecaza vuralım. Onun Arapçadaki 35. anlamından hareket edelim ve diyelim ki doğru din bu. Ama bunu herkes anlayamaz. Bunu anlamak için okumak, öğrenmek, alim olmak lazım. Halk bunu idrak edemeyeceğinden halka bunu anlatmayalım. Kendi mason cemaatimizde, kendi gizli örgütlenmemizde, kendi tapınağımızda veya bir takım öğreti kitaplarımızda bunu çok matah bir şeymiş gibi aktaralım. Benim gördüğüm ezoterizm, spiritüalizm, okültizm budur. Milletin üstün insan olma ihtiyacı, kendini süper zeka görme ihtiyacı, halkı aşağılama kompleksi, milletin inandığı dini farklı bir dine çevirme ve bir tek biz anlıyoruz bunlardan ha deme egosu, kibri böyle bir şey. Yani ben ezoterik birçok kitaba baktım, okültist birçok yazarı okudum, inceledim. Boş geldi. En sonunda hepsi aynı noktaya varıyor. Dinden çıkmak istemiyorlar. Deist oluyorlar. Ama deist olduktan sonra da yine inandıkları dini bir şekilde daha üstün bir dine çevirmek istiyorlar. Ulvi böyle daha rahmani, rabbani bir boyuta çıkartmak istiyorlar ve uydurup uydurup ipe diziyorlar. Ya bence bu ben aydınlandım, bir şeyler keşfettim, beni anlamıyorsun, o yüzden sana öyle geliyor hikayesinden kurtulmak lazım.